Selam arkadaşlar. Bugün Poyraz'a bir hediye aldım. Ama ona sürpriz. Buraya sakladım. Çok istiyordu. Mutfak eşyaları, barbekü seti istiyordu. Sonra ben gittim onu aldım ama ona söylemedim. Poyraz. Gel anneciğim. Gel şuraya otur, bir şey soracağım sana. Ne yapıyorsun annem?
Oyun oynuyor.
Sen sana yeni oyuncak almamı ister miydin?
Yaşasın.
İster miydin? Bir söyle.
İsteyim.
Ama almadım.
Adı.
Aldım mı? Ne aldım? Dur, ne aldım?
Oyuncak.
Ne oyuncağı aldım? Yemek oyuncağı mı acaba?
Adı.
Dur bekle bir. Otur sen. Otur.
Adına.
Gözlerini kapat. Kapat, hiç açma ama. Hiç açma. Hiç açma, hiç açma. Önce bir tanesini açacağız, tamam mı? Aç. Aa, <laughs> koy hadi. Ne setiymiş bu? Dur. Bantlarını çözelim. Dur, bantlarını ben sana çözeyim anneciğim. Bekle. Hah. Tamam. Evet. Bak bu ne? Hamburger. Bu sana. Bekle, bekle. Bu bana hamburger. Sonra bu sana kola. Bu da bana kola. Sonra ketçapla mayonezi ortak kullanacağız, tamam mı? Sonra bu da senin patatesin. Bu da benim patatesim. Gördün mü? Çok güzel. Ketçap dökeyim de yiyeyim. Hı, dökelim.
Ben ne tıkıyorum?
Hmm, çok güzelmiş. Çok mu güzel ne? Patates de yiyeyim. Hmm, çok lezzetli değil mi? Çok güzelmiş ya. Şimdi bunları şöyle koyalım bir kabına. Bekleyelim şöyle. Sana bir sürprizim daha var. Bitmedi. Bitmedi, şaşırdın mı?
Taşladım.
Ne aldığımı bilmiyorsun ama bekle bir dur.
Kulağımı içeceğim.
Kolanı iç hadi. İç bakayım. Çok istiyordun değil mi bunu? Çok istiyordun.
Kulağım bitti.
Bitti mi? Hadi koy. Öyle değil, ters takıyorsun anneş. Sonra biz bunlarla yemek oyunu oynayalım, tamam mı? Şimdi bak, bekle. Şu kabını şöyle kapatalım. Şunu bir kenarıya koyalım. Sonra burada küçücük bir şefe barbekü seti.
Benim.
Poyriş'in barbekü seti. Değil mi Poyriş? Açalım mı? Yardım edeyim mi sana?
Aç.
Tamam, bir dakika. Aa, çok güzelmiş. Tam senin gibi küçücük bir aşçıya göre tam. Dur. Bir dakika, ayaklarını açıyoruz şu an.
Tamam.
Kamerayı tutacak birisi olmadığı için yere koyduk değil mi oğlum? Evet. Açtık. Çok güzel, bize mangal yakacak. Poyriş bize mangal yakacak değil mi? Bak, kaşığını buraya koyabilirsin. Bunlar böyle dursun. Kaşığını da buraya koyalım oğlum. Bak, buradaki hamburgerlerini de kullanabilirsin orada, değil mi? Etini pişirebilirsin mesela.
Açıyor.
Ee, böyle bunun üstüne konur. Tamam mı? Patateslerini kızart.
İçine koyuyor.
Hani sen böyle patates kızartmayı biliyordun ya. Yap bakalım.
Beni pişireceğim.
Oo, çok güzel yemekler yapacağız biz bunlarla. Çok güzel oyunlar kuracağız. Poyriş'le. Hadi Poyraz, kızart bize patates.
Bak.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yemiş yemiş.
<laughs> Bak böyle yap. Elin yanmasın. Hmm, çok güzel bir mangalcı oldun sen ya.
Pişmiş mi?
Pişmiştir bence.
Tamam.
Tabağımızı al. Şöyle mi yapsak? Oo evet, bakın. Hadi yiyelim. Ketçap da dökelim. Hı.
Tamam.
Ketçap da döktük. Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Aa, çok güzelmiş.
Sen de beğendin mi?
Beğendim. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Aa, mayıs.
Değil mi?
Bir yapak.
Bay bay de. Bir daha yapacağız.
Bir yapak.
Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yes.